Merhaba arkadaşlar, e, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımda e, değişik bir fikir vardı. Tatile gidiyorsunuz biliyorum. Yaz tatili yaklaştı ve ben de cuma günü tatile çıkacağım. Dedim ki aklımda e, tatile çıkmadan önce yanımıza alabileceğimiz teknolojik cihazları anlatacağım arkadaşlar size. İlk önce birincisi e, Powerbank alın arkadaşlar. Powerbank olmadan olmaz. Benim burada şöyle gösterebiliyor muyum Yağmur? Evet. Böyle bir powerbank'im var. Ee, evet. Böyle powerbank'im var. Trust'ın on iki bin beş yüz miliamperlik bir powerbank'im var. Bunu mutlaka tatile çıkmadan önce alıyorum arkadaşlar. Sonra e, bunun bir de şöyle bir şarj cihazını alıyorum. Diyeceksiniz ki şarj cihazı neden alıyorsun? Şarj cihazı niye alıyorum arkadaşlar? Çünkü powerbank'imin şarjı bitebiliyor. Yani sonuçta bunun da bir ömrü var. Ee, şarjı biteceği için Spigen'in on sekiz wattlık hızlı şarj cihazını aldım. Alacağım yani yanıma. Ee, sonra bunu da alalım. Size böyle şunu göstereyim. Bunu ben yeni aldım arkadaşlar. Bunun incelemesi kanalda yok. Şöyle kablosu falan da böyle. Ee, bunu şöyle alalım yanımıza. Sonra powerbank'imi de gösterdim biliyorsunuz. Bunu da alalım yanımıza. Gösterdiklerimi alıyorum. Şimdi bir de şöyle bir kulaklığım var arkadaşlar. Aslında bunun kablosuz versiyonları çıkmış. Şöyle. Bunlardan almadım. Aslında ben bunu yanıma almıyorum. Çünkü bu biraz büyük olduğu için, ama siz alabilirsiniz yani kulaklık, kafa üstü kulaklıklar güzel oluyor tatilde. Ama bunun kablosuz versiyonları çıkmış, Bluetooth'lu. Onlardan alabilirsiniz. Size Anker'in Q on modelini önerebilirim arkadaşlar. üç yüz liralık bir fiyat etiketi var. Bende ondan yok arkadaşlar ama e, düşünüyorum arkadaşlar almayı. Böyle bir kulaklığım var sadece benim, bilgisayar kulaklığı kafa üstü, ama bu da telefona uyuyor, yani problem yok. Sonra arkadaşlar bir de e, şey var. Huawei FreeBuds Lite var arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Kanalda incelemesi var. Gidebilirsiniz videoya. Bunu da yanıma kesin alıyorum. Bu da önemli bir cihaz olduğunu düşünüyorum. E, çünkü bunu da mesela diyelim ki kafa üstü kulaklık biliyorsunuz yük yani. Çünkü çok ağır. Bunu aldığımız zaman yanımıza e, kulaklığınızı takıyorsunuz kulağınıza. E, rahat rahat hiçbir şey, ne kablo derdi oluyor ne bir şey oluyor. Rahat rahat kullanıyorsunuz arkadaşlar. Sonra başka önerebileceğim şey, e, ben de şu an yok ama J B L'in Go iki Bluetooth taşınabilir hoparlörü. Onu çok seviyorum arkadaşlar. Gittim MediaMarkt'a özellikle baktım. Çok güzel bir hoparlör. Ben de şu anda ondan yok arkadaşlar. Hmm. O da e, denizde falan e, suya dayanıklı vardı arkadaşlar o hoparlör. Onu gittiğiniz zaman denize falan Koyarsınız yanınıza, çalar arkadaşlar. Çok güzel bir hoparlör olduğunu söyleyeyim. Önerebilirim arkadaşlar size. Eğer çok fotoğraf çekiyorsanız arkadaşlar, e, selfie çubuğu öneririm arkadaşlar size. Selfie çubuğu bende şu an yok. Ama eğer ben fotoğraf çok çekmediğim için ben almadım ama e, eğer tatilde çok fotoğraf çekmeyi seviyorsanız ve böyle işte e, maceraları falan seviyorsanız, fotoğraf çekmeyi seviyorsanız bir selfie çubuğu öneririm arkadaşlar. Kesinlikle çantanızda olması gereken bir şey. Sonra bir araç şarj cihazı öneririm arkadaşlar. Bizde var bu arada. Araç şarj cihazı ne işe yarıyor derseniz, aracınıza takıyorsunuz, şarj, araçta şarj ediyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Ondan öneririm arkadaşlar size. Sonra araç telefon tutacağı öneririm. Nasıl? Cama yapıştırıyorsunuz arkadaşlar önümüze. Onu mesela navigasyonu oradan açıyorsunuz. Yani e, bakıyorsunuz, daha güzel oluyor. Telefonu elinizde tutmuyorsunuz. Ondan da var arkadaşlar bizde. Bu arada onlar şu anda arabada olduğu için onları gösteremiyorum. Yani e, bir de arkadaşlar benim şöyle bir çantam var. Minnak. Ben bunu asıyorum boynuma. Bununla götürüyorum arkadaşlar teknolojide. Her şeyi bunun içine attım. Sadece işte o kulaklık e, şeyi biraz problem. Kafa üstü kulaklık içine sığmıyor. İşte onun da katlanabilir bir versiyonu varmış. Var işte Anker Q on modeli. Ondan alırsanız e, böyle bir küçük bir çantanıza her şeyi atabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi tatiller diliyorum. Hoşçakalın.